Bismillahirrahmanirrahim. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Biliyorsunuz Besmele'ye çok değişik anlamlar verilir. En yaygın olanı Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla şeklinde olandır. Şimdi Rahman ve Rahim kelimesi Türkçe olmadığı için aslında bu tercüme sayılmaz. Rahman yalnız Allah'ta olan bir özelliktir. Rahim Allah'ta da insanlarda da olabilir. Her ikisinin de kökü rahmettir, merhamettir. Güçlü olan birisinin merhameti gereken yardımı yapmasıdır, ikramda bulunmasıdır. Allah da güçlü olduğu için onun merhameti kullarına iyilikte bulunmasıdır. Rahman ve Rahim kelimeleri arasındaki anlam farkı sebebiyle Rahman'a öyle bir mana vermek lazım ki insanlar için o kelime kullanılamaz. Dolayısıyla biz buna iyiliği sonsuz şeklinde bir anlam verdik. Çünkü merhametten dolayı iyilik ve ikramda bulunuyor. Ama hiçbir varlık o özellikte olmamalı. İyiliği sonsuz dedik mi, hiçbir varlığın iyiliği sonsuz değildir. Bir noktaya kadardır. Ama Allahü Teala'nın iyiliği sonsuzdur. Günahkar olan bir kul bile Allah'ın nimetleri olmasa günahını işleyemez. İsyankar bir kul Allah'ın verdiği imkanlar olmasa isyan edemez. Bu bakımdan Allahü Teala herkese, her varlığa sonsuz iyiliklerde bulunmaktadır. Rahim kelimesine de ikramı bol diye anlam verdik. İkramı bol olma özelliği insanlar için de kullanılabilir. Bu bakımdan kelimenin Arapça anlamına uygun bir anlam olarak Rahman'a iyiliği sonsuz, Rahim'e ikramı bol manası verince Besmele'nin anlamı iyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla başlarım şeklinde oldu.